Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere koruma yazısı yapıyorum. Bu yaptığımız koruma yazısı size kimsenin zarar vermemesi ve hiç size olumsuzluk bir etki yaratmaması için yapılan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar çıktısı alıyorsunuz. Ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı. Daha sonra nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı üzerinize taşıyın. Ne kadar çok taşırsanız o kadar çok güzel etkilerini görürsünüz. Ama bunu yaptırmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve size ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muskanın nereden geldiğini hepsini çözeriz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem hayatınızdan giden kişinin tekrar size geri gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdan giden kişiyi geri gelmesini sağlar. Ama tabii ki işlem olumlu sonuç verirse, tutarsa, bunlar yani malzemesiz işlem olduğu için garantisi olmayan işlemler. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp alta bir üstte birinizinki, alta birinizinki. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alın, ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde sonuç vermesini bekleyin. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. O şekilde yaparsanız daha çok faydası olacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz kardeşlerim. Öncelikle yıldızname bakımını ücretsiz olarak sağlıyoruz.